Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bir GTA'ya gireyim. Atmasın da. Şimdi şunu kapatalım. İlk önce arkadaşlar şuradan Modest Menu GTA 5 Kiddons çıkıyor arkadaşlar. Bundan Download Now şuna basıyoruz. Yok, bu değil ya. Neyse, ben bunun arkadaşlar linkini koyacağım. Buradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra virüs programını, Defender'ı falan kapatın şuradan. Defender açıkmış bende mesela, kapatalım. Tamam dedik. Sonra buradan virüs ve tehdit korumasından da bunların kapalı olması lazım. Şu virüs ve tehdit korumasından ayarları yönetten gerçek zamanlıyı kapatın arkadaşlar. Sonra bu indirilen dosyayı açın. Sonra şu Modest Menu Exe açınca oyuna geçin arkadaşlar. Oyun gelecek. Heh, geldi. Arkadaşlar şu hile gözükmesi için şey yapmanız lazım. Grafiklerden şunu Windows'ta alıp böyle yapmanız lazım. Yani size de bu büyük ihtimal full screen olur. Bunu Windows'da alındıktan sonra en iyi bunu yapın. Daha büyük oluyor arkadaşlar ekran. Şimdi arkadaşlar ben hepsini göstermeyeceğim de biraz göstereceğim. Arkadaşlar şimdi mesela kazinoya gidelim. İşaretledik burayı. Bu hileyi numlock tuşlarıyla hareket ettiriyoruz. İşte 8 yukarı çıkma, 2 aşağı inme, 5'e basınca onu alıyor. O sekmeye giriyor. 0'a basınca çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan biz teleport atacağız. Teleporta geldikten sonra waypoint var en üstte. 5'e bastık. Gördüğünüz gibi kazinoya geldik. Şimdi mesela eve gidelim.
Hey, bud, what's the haps?
İşaretle. Waypoint dedim.
You know, just cold maxing out.
Ay, ne oluyor abi ya? Bug'a girdi arkadaşlar. Bug'a girdi. Arada bug olabiliyor. Çok fazla teleport atmaya çalışınca. Haberiniz olsun yani. Şimdi tam atamadım da gider yani. Çok fazla yapmaya çalışınca.
I don't think so. Sounds like way hard work.
Şimdi arkadaşlar kazinoya ne oluyor lan?
Life's too short for that shit.
Neyse.
Comes off like a poser anyway.
İşte kazinoya girdikten sonra arkadaşlar buradan bir girelim ilk önce. Kazino.
Evet, geldik arkadaşlar. Burada araba yok. Niye? Çünkü ben almıştım. Şimdi arkadaşlar şuradan kasiyere gidiyoruz.
Upgrade your wardrobe and finally become the person you believe yourself to be.
Evet, Speed'den arkadaşlar.
Stop by the casino store and treat yourself.
Buradan 2500 en az olması lazım.
With you in a moment.
Yani çok küsuratına bakmayın. 2500 en az olması. Sonra bu date satma işi Firavun'un da olabilir bir şey. Buna gelip E'ye basıyoruz. Sonra continue. Sonra online servise geliyoruz yeniden. Casino servis. Sonra X Slot Machines'ten 5'e basıp buradan space basarak BT 2500 yapıyoruz. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi 2,5 milyon veriyor. Şimdi bundan lose'a gelip 5'e basıyoruz.
Congrats to the winner of the seven-figure jackpot at the Deity of the Sun slot machine.
Sonra spin diyoruz. Kaybediyoruz. Sonra geliyoruz. Gene 5 aynısını yapıyoruz. Yapıyoruz. Ha böyle. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani bir kazanıp bir kaybetmek şartıyla. İki kere kazanırsanız bir daha yapamıyorsunuz. Sonra gelip buradan
Diamond Casinos congratulates you on your success.
hemen ben 4'ü alayım. 1000 lira, 1000 lira. Sonra buradan hemen taptan dönüştürüyorum.
Just let me know.
Gördüğünüz gibi 30 milyon param var abi.
I'll be right there. See you again soon.
Şimdi buradan Get Lucky bir yerler ne oluyor? Baka girdi. Tamam. Bu online servis kazinodan işte 2500 RP, Discount 5000 RP, Clothing, Mystery Price, Clothing RP, RP, Vehicle Price alabiliyorsunuz. Ben buradan Vehicle'yi aldığım için gerek yok daha neyse. Mesela buradan set level RP'den mesela ben neyim? 151 level'ım. 152'ye çektiğimde gördüğünüz gibi hemen 152 level oldu. Ama çok yapmayın bunu. Bu biraz sıkıntılı. Buradan arkadaşlar bu arada kendi arabalarınızdan alabilir. Get Personal Vehicle'den mesela o gene bug'a girdi bu ya. Operatörü çağırdım mesela 5'e bastım. Geliyor mu bilmiyorum. Çok çalışmadı galiba. Ama hatırlamıyorum. Aha geldi, evet. Geldi. Operatörümüz geldi arkadaşlar. Gerçekten çalışıyormuş. Ben çok çalıştığına inanmamıştım.
You a tour and then make 6% on the back of the biggest investment of your
Şu radyoyu kapatalım. Bu arada arkadaşlar bir şey daha göstereyim.
You motherfucker!
Mesela sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun lan?
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar araba hasarlandı. Bayağı hasar. Biraz camını kırdık.
7,000 bottle wine cellar, moving sidewalks, 47 places to watch television, hidden cameras and two-way mirrors, no bookcases, a shark aquarium, exotic petting zoo, an 18-foot rotating bed.
Şöyle çarpalım. Biraz buralara sıkalım falan, bunları falan alalım. Tamam. Şimdi buradan arkadaşlar player'dan wanted level'ı buradan 0'a çekiyoruz.
Windsor Real Estate.
Bunu 4 ile 5 ile ayarlıyorsunuz.
Real estate at the highest price imaginable.
4 bir de 6 ile ayarlıyorsunuz.
It's who you are.
İstiyorsan ben 5 yaparım. 5 yapar arabayı.
This pop is timeless. This is pop that will live forever.
Ve sonra 0 yaparsın. Hiç aranmayabiliyor.
This is pop to sing along to.
God mode var mesela. Arkadaşlar God mode nasıl deneyebiliriz? Şöyle hemen şu kompresör patladı da bir şey olmaz. Böyle. Sonra şu hemen şu an Never Wanted var bu arada. Bunu da bize gelip şu adamı lastikleri alalım. Sonra Vecila'dan var mı bunun şeyi bilmiyorum.
Yes, you know we love to drop a few classics every now and again here on Worldwide FM.
Heal Vecila'dan arkadaşlar.
It was Randy Crawford of the Crusaders and 1979 Street Life.
Heal Vecile yapınca arabanız yenileniyor. Az önce lastikler patlaktı ama
And before that, Smokey Robinson of the Miracles during his disco phase, possibly his best phase, certainly to me, with Why You Want to See My Bad Side.
gidebiliyoruz.
It's Worldwide FM, and this is music from Sydney, Australia.
Çünkü God Mode galiba.
It's Flume with What You Need.
Bilmiyorum. Bir sıkalım arabaya bir. Galiba arkadaşlar sadece lastikleri patlatmıyor bu. Bu kadar sıktı lastikleri. Şimdi bir dakika. God modu kaldırayım. Heal Vecile dediğimde bu arabanın etkilemediği için herhalde ya bayağı bir çarptırmak falan lazım arkadaşlar. Bu araba gayet güzel de gidiyor yani. Bu kadar lastiklerine sıktım. Bayağı iyi. İşte şimdi hemen God mode açınca şimdi bir şey olmuyor mu? Araba patlamıyor mu? Deneyelim. Deneyelim. Harbi patlamıyormuş. Bu patladı. Arkadaşlar hile genel böyle yani. Weapon'dan max olanmadan gördüğünüz gibi tüm şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi değiştirdim. 125 max olanma doluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Infinite ammo, Infinite clip, fast reload, no recoil falan işte. Aha bak bunu da değiştirebiliyorsunuz. Bak fog yaptım. Smoke yaptım. Overcast, rain.
Unlock. Bela. Böyle alalım. Kill all NPC desem harbi hepsi öldü. Yakın. Ya arkadaşlar, genelde hile böyle. Bu ne bilmiyorum. Çok araç. Unlock diyor. Ne bu? Hepsini açınca unlock caps is. Arkadaşlar, buradan da galiba unlock all vehicles. Valla bunlar ne bilmiyorum. Arkadaşlar, yani bunlar büyük ihtimal unlock'tur. Ben de anlamıyorum. Hile kapatmak için de arkadaşlar buraya geliyoruz. Vecili spamdan ulan vecili operatörümüz operatörü aha, gördüğünüz gibi kalır kastı.
Crazy.
Kopyaladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde benim operatörüm patlattı. Gelemez. Kullanıyoruz. Bayağı iyi bir şey arkadaşlar. Bunlar yani.
Jesus! Move! I have shit to do!
Böyle arkadaşlar. Şu spam fake personel Pegasus'u çağırdı.
What the fuck?
Neyse, bir zahmet çağırmasın. Aa, çağırdı. Bir şey çağırdı. Harbi çağırdı. Pegasus bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, videonun geneli böyleydi. Şimdi de menü settings'e geliyoruz. Quit deyince hile kapanıyor arkadaşlar. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.